Videoyu başlattım.
İyi, aferin hadi bak. Geç abi yanına var.
Ona mı bindireceksin? Eğer yok.
İlerleyeceğiz.
Gemi yok.
<laughs>
Nasıl gemleyeceğim ya? Onu merak ediyorum.
Sen merak etme, 5 dakikada hazır olacak, ondan sonra bineceğiz.
Abin halleder oğlum. Değil mi? Abin nasıl yapıyor sen de bak tarif et. Bu at hastası var amcası. Atlar aşırı sever.
Atlar savaşta bize yardımcı olmuş. Tabii severim. Atlar eskiden ben Ertuğrul izlerdim. Ertuğrul'da at binme sahneleri çok hoşuma gidiyor. Bir bindim bir keresinde at beni kaçırmaya kalktı ama çok şükür durdu.
Nerede bindin?
Şu, burada bindim de şu uzun yol ağzı var ya, orada dörtnala gitti.
Serbest bıraktı mı seni?
Serbest bıraktı. Atların bizim için çok değerli bir yeri var. Biz çok severiz atlar, değil mi baba?
Evet.
Abi bunun arkasından da geçebiliyorsunuz mu ya?
Yok, geçemiyoruz. Biraz uzaktan geçiyoruz.
Bu atlar kaç lira?
Atlar değişiyor fiyatlar. 50'den başlıyor.
50'den.
He.
50 milyon dolar desin şuna.
Yok, dolar değil, TL. Şunu 200 bin TL almış.
200 bin TL.
He, şu beyaz var ya.
Beyazı seviyorum canım ya. Beyaz Atlı Prens'in hikayesini biliyor musun? Ben sana bir anlatayım desem iyi dinle. Beyaz Atlı...
Dur şu ben eğer getireyim de sonra.
Tamam. Arkasından geçmeyelim ama. Bir de yavru at var orada. Onu sevmek istiyorum baba.
Git.
Yavru.
Var yanına şöyle seveceğim. Şundan bak şöyle. Abin şeyden oldu. Hadi yürü.
Gel tatlış. Tatlış. Sen bebek misin? Sen bize tekme atacaksın değil mi büyüyünce? Ben senin aklına gelirim ha tekme atacağım. Tamam mı? Tatlış. Aman arkasını dönme hemen. Arkasını dönme hemen ben açayım. Benim bir tane seyisim vardı burada. Bundan birkaç yıl önceyi anlatıyorum. Seyis atın arkasına geçti, ben hiç geçirmedi. Değil mi baba?
Evet.
Nerede?
Şurada ilk bindiğim at Tay'dı. Tay'da öyle yaptı bana. Bana bir güzellik yaptı. İlk bindiğim at Tay'dı. Onu çok seviyordum ben. Yanında da bir tane midilli vardı. Geçinip gidiyorduk da. Ama işte ne yapacaksın? Kader. Ayrıldı yani midilli. Burada.
Burada midilli var. Bu midilli farklı mı?
Ben bir tımarlayayım at. İki tımar bir yem yerine geçermiş baba.
Öyle mi?
Evet. İki tımar etsen yem vermene hiç gerek yokmuş. Bunu eski Türklerin lafı. Türkler biliyorsun savaşta ben sana anlattığım gibi atı severdi, atının her yere gidermiş. Hatta bir gün Doru'yla gitmişler. Doru'yu da en has at yapmışlar kesinlikle. Çok sevdiğim bir at demişler. Hasat yapmışlar onu. Vay.
Var.
Beyaz at da çok iyiymiş baba.
Hı hı.
Tatlışı bir şey yapsak olur mu?
Bu erkek yalnız biliyor musun?
Atlar hepsi erkek abi.
Hepsi mi erkek?
Bir iki tanesi var da.
Az kalsın sen tekmeleyeceksin ya. Eskideki adamlar atına ne yapıyordu ki?
Var. Hazır mıyız?
Hazırız. Şurada binelim de.
Ver oğlum.
Arkasından geçmeyeyim de tekme atar sonra. Arkasının uzağından geçelim. Sen mertebe uzağa demeyin.
Gel.